Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, sizlere yine birbirinden güzel köylerde birbirinden güzel köy evleri tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün yine çok farklı bir yerdeyiz. Çanakkale ili Çan ilçesine bağlı Yaykın köyündeyiz. Yaykın köyü Çan'ın en güzel köylerinden bir tanesi. Çan şehir merkezine dokuz kilometre mesafede, Çan Yenice yoluna sadece beş kilometre mesafede. Biz burada üç yüz elli beş metre arsa içerisinde iki katlı bir taş ev tanıtımına geldik. Evimiz yetmiş beş yetmiş beş yüz elli metrekare artı bizim arsamızın içerisinde yüz kırk metrekare bir damımız var. Şimdi az sonra sizlerle onu da paylaşacağım. Ben dam diyorum ama biz üzerini kaldırdığımızda buraya ev yapabiliriz. Altı temelleri taş yine. Şöyle dilerseniz evimizin etrafından başlayalım tanıtımımıza. Daha sonra evimizin içerisine girip sizlerle beraber göreceğiz. Evet değerli izleyicilerimiz, bizim yapımız burası. İki katlı muhteşem bir yapı. Bu taşlarda her birinde alın teri var. Bunlar fabrikasyon değil, daha öncesinde keskiyle yapılan taşlar. Bu taşlardan her köyde yok. Şöyle sizlerle paylaşayım. Ee, köyden de bahsetmek istiyorum. Yaykın köyünden. Yaykın köyü gerçekten mükemmel, büyük, Kaz Dağları eteklerinde kalan bir köy. Köyümüzde sağlık ocağı, düğün salonu, oğlak çevirme, market, kahvehaneler her şey mevcut. Çanakkale şehir merkezine altmış kilometre mesafede. Şimdi bizim evimizin sınırı taş yapı buradan böyle başlıyor. İleriye doğru devam ediyor değerli izleyicilerimiz. Burası da otopark olarak düşünülmüş. Yine sınırımız böyle devam ediyor. Az önce bahsettiğim yüz kırk metre olan damımız da burası. Yine bunun üzeri briketten yapılmış. Bunlar kaldırılıp buraya farklı biçimde bir ev yapılabilir. Böyle sınır devam ediyor değerli izleyiciler. Yollarımız parke taş. Bizim sınırımız burada böyle bitiyor. Bahçe alanımıza girelim. Veya önce alt kata girelim. Taş evimizin dört artı iki toplam yüz elli metrekare değerli izleyiciler.
Evet. Alt katımız burası. Yerlerimiz laminat parke. Hiçbir masraf gerektirmeyen taş evimiz değerli izleyiciler. Girişte Amerikan tarzı mutfağımız mevcut. Evet, görüyorsunuz sizler de. Yine burada girişte sol tarafta bir odamız var. Burada banyomuz, lavabomuz mevcut. Yine sağ tarafta burada bizim bir odamız var. Duvarların kalınlığını görüyorsunuz değerli izleyiciler. Gerçekten muhteşem bir yapı. Sanat eseri diyelim. Yine az önce bahsettiğim dam dediğimiz yer altı, burası mal sahibi ardiye deposu olarak kullanıyor. Burası da bu şekilde. Evet, merdivenleri yer sahibimiz yapıyor. Bunları bitirip o şekilde teslim edecek. Yine burada bizim bahçe alanımız. Evimiz köyümüzün en güzel hakim noktasında. Manzarası güzel, havadar. Yine çekimden önce mal sahibiyle görüştüğümüzde evimizin ön tarafını komple kapatıyor. Onu da özellikle sizlerle paylaşmak istiyorum. Cam balkon yapıyor komple buraya. Ve bu kısmı da şu görmüş olduğunuz taşa kadar beton yapacak. Bu görünen yapıyı burada bunu kaldıracağını söyledi yer sahibimiz. Buraya yine bizim bahçe alanımız genişleyecek. Bunu komple buradan kaldırıyor. Burada da yine değişiklikler yapacağını söyledi. Bu kısma da ısı pompası koyacak. Evimizin ısınma sistemi ısı pompasıyla olacak. Yine bu alanı, bu bunları da kaldıracak. Kendisi burada kuş bakıyor.
Bizim arsamız üç yüz elli beş metrekare değerli izleyiciler. Şimdi sizlerle farklı bir şey daha paylaşmak istiyorum. Bizim arsamızın yine burada sınırımızda, Nail abi kaç metrekareydi orası? Kaç? üç yüz doksan metrekare. Yine burada boş alanımız var. O da satılık. Eğer burayı alan kişi isterse burasını da alabilir. Bu boş alanı. Yerimiz daha çok büyüyecek. Yani toplamda yedi yüz elli metrekare burada bizim yerimiz olacak. Evin içi müsait mi abi? Evimizin girişi buradan. Az önce bahsettiğim gibi yine burası kapanacak. Komple cam balkonla siparişini vermiş mal sahibi. Kedi senin mi Nail abi?
Benim, benim.
Ne kadar tatlı bir renk. Gel. Gel. Kediyi de bırakacak mı ev alana?
Bırakırız abi. Bir tane de köpek bırakıyor.
Evet, girişte burada salonumuz mevcut. Klima kalıyor değil mi Nail abi? Evet. Klimayı bırakıyor mal sahibimiz. Yine girişte sol tarafta burada mutfağımız mevcut. Videomuzun başında belirttiğim gibi masrafsız iki katlı taş evimiz değerli izleyiciler. Yine burada bir odamız var. Evet, yine burada sol tarafta bir odamız mevcut. Yatak odası. Duvarların kalınlığını da sizinle paylaşmak istiyorum. Yapının ne kadar sağlam bir yapı olduğunu sizler de böyle görüyorsunuz. Karşımız Kaz Dağları. Muhteşem bir manzara var. Evet, şimdi lavabomuz, banyomuz. Sizlerle bunları paylaşayım.
İçerideki tesisat falan gösterir.
Kalorifer sistem petekleri hazır. Görüyorsunuz. Evimizin ısınma sistemi şu anda e, şu anda sobalı ama mal sahibimiz buraya ısı pompası kuracağını söyledi. Biz burayı teslim ederken alıcı çıktığında bu şekilde teslim edeceğiz. Evimizin önüne cam balkonları yaptıracak. Verandamızın önüne komple kapatıyor. Klimayı bırakıyor. Fiyatı da uygun. Fiyatını da açıklama kısmında belirteceğiz. Bazı izleyicilerimiz yani e, bu eve bu para çok diye yorum yapıyorlar. Gerçekten bugünkü şartlarda böyle bir yapı yapmak o fiyatlara çok zor. Köyümüzden bahsettik. Köyümüz gerçekten sakin, nezih bir köy. Köyümüzde her şey mevcut. Bakkalı, oğlak çevirmesi, sağlık ocağı.
Berberi bak.
Yani e, küçük bir şehir gibi diyebiliriz.
Kahvesi, camisi.
Çan şehir merkezine çok yakın. Sadece dokuz kilometre mesafede. Çan Yenice yoluna beş kilometre mesafede. Çanakkale'ye altmış kilometre mesafede değerli izleyicilerimiz. Bizlere yine sormak istediğiniz bir şey olduğunda yedi yirmi dört arayıp bizlere sorabilirsiniz. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.